Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Kerem Bürsin'in yeni filminden set görüntüleri getirdim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bu yaz sezonu muhteşem bir filmle ekranlara gelecek. İşte sizler için Kerem Bürsin'in kamera arkasından olan yepyeni görüntülerini videomuza ekledik. Eğer sizler de bu tarz görüntülerden memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.